Herkese selamlar, ben Ahmet Bahadır. Pokemon Emerald'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Geçen seride Pokemon Fire Red'de oynamıştık. Merak ediyorsanız yukarıda çıkan butona tıklayarak gidip izleyebilirsiniz. Seriye başlamadan önce şunları belirtmek istiyorum. Kanalı kapatmaya karar vermiştim çünkü gelen izlenmelerdir, işte abone sayısının azlığıdır, beğenilerin azlığıdır. Bu tarz şeyler insanların motivasyonunu bozan şeyler. Bende de ne aksi ki motivasyonum çok hızlı bir şekilde yükselip çok hızlı bir şekilde düşebiliyor. Böyle olunca tabii bir işe hızlı girişebiliyorum ya da o işten hızlıca vazgeçebiliyorum. Böyle işler olabiliyor. Hele ki bu YouTube gibi bir mecrada daha baskın bir şekilde ilerliyor. Bu yüzden sizden isteğim bu videoyu pokemon sever arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmanız. Press start diyeceğim şimdi. Hemen ayarlarımızı yapalım. Text speed'i fast yapıyorum. Battle style'ı set yapıyorum. Sound'u stereo olsun. Fark ediyorum bilmiyorum ama. Buton mod falan var. Onları hiç ellemeyeceğim. Frame'i de benim her zaman Pokemon Emerald'da oynadığımda yaptığım ayarda yapıyorum abi. Frame 16. Güzeldir, iyidir. Şimdi başlayabiliriz. New Game diyorum abi. Ve Profesör Birch karşımızda. Seni beklettiğim için özür dilerim diyor. Pokemon dünyasına hoş geldin. Benim adım Birch diyor. Herkes beni Pokemon Profesörü olarak çağırır diyor. Biz Pokemon'ları nasıl çağırırız falan filan. Ne çağrışır aklımızda gibi bir şey söylüyor ve onlarla oyun oynadığımız, sokaklarda gezdiğimiz, işte ne bileyim birlikte takıldığımız, eğlendiğimiz canlılar. Aynı zamanda savaştığımız canlılar. Pokemon savaşı yaptırdığımız canlılar diyor ve Pokemon'lar hakkında daha bilinmeyen çok şey var gibisinden bir şey söylüyor. Erkek misin kız mısın sorusuna erkeğim diyoruz ve isim seçmeye başlıyoruz. Direkt Bahadır yazacağım abi. Nick bulmaya. Evet, Bahadır'ım dedim ve sen diyor Littleroot kasabasına gitmeye çalışan, taşınan birisin diyor. Ailemizle birlikte taşınıyoruz ve orada bir sürü Pokemon eğiticisi ve Pokemon'lar var. Onlarla da tanışacağız. Salon liderleriyle de kapışacağız. Çoğu şeyi yapacağız ama öncelikle kasabaya nasıl geldiğimize bir bakar mısınız? Yani cidden kamyonun arkasıyla geliyoruz. Kutularla birlikte sallanıyoruz abi. Sanki kamyonda başka yer yokmuş gibi ama neyse. Buradan çıkalım abi, daha fazla uğraşmayalım. Ve Littleroot kasabasına geldik. Evet. İlk kez karakterimiz de ilk kez Littleroot kasabasını görüyor. Yeni evini nasıl beğendin mi diyor. Burası bizim yeni yerimiz diyor. Burası da senin yeni evin diyor. Burada yaşayacağız diyor. Git ve odana bir bak diyor. Odan nasıl olmuş diye. Görüyor musun Bahadır diyor. Şimdiden güzel oluyor diyor. Temizlenince daha güzel olacak gibi bir şey diyor. Ve babamızın yeni aldığı bir saat varmış. Saat de yukarıda duruyormuş. Onu düzeltmeyi unutma diyor. Saati ayarlayacağız. Odamıza geldik şimdi. Saati ayarlayacağız. Saatle diyalog kuruyoruz. Etkileşime giriyoruz ve saatimiz geldi. Şimdi saat abi 12 PM. 12'yi 35 geçiyor, evet. Hemen şöyle yapalım. Tamamdır. Yeni odan nasıl buldun diyor. Alabileceğin her şey diyor masanın üstünde diyor. Yani burada büyük ihtimalle bahsettiği şey bilgisayarın içinde bulunan potion almayı unutmuyoruz. Her zaman gibi alıyoruz. Şimdi potion'umuzu aldığımıza göre artık aşağı inebiliriz. Ve annemiz o Bahadır buraya gel diyor. Hemen buraya gel diyor. Geldik abi. Şimdi burası diyor Petalburg salonu diyor. Belki baban da oradadır diyor. Ve hemen konuşmaya başlıyor. Spiker ve burası Petalburg salonunun önü diyor ve bitiyor.
Röportaj bu kadar sürdü, evet.
Babanın çok iyi bir arkadaşı var diyor. Profesör Birch onun evinde mi bir ziyaret et diyor. Öyle bir şey diyor. Littleroot kasabasına hemen sağ tarafa ilerliyoruz ve komşumuzu ziyarete gidiyoruz. O merhaba diyor ve sen diyor. O sen Bahadır'sın diyor. Yeni komşu diyor. Merhaba diyor. Benim de seninle aynı yaşlarda bir tane kızım var diyor. O da yukarıdadır büyük ihtimalle diyor. Hemen tanışmaya gidiyoruz ve bir poketopu buluyorum. Fakat kız yoktu ve geldi. Sen kimsin diyor. O sen Bahadır'sın diyor. Ben de May diyor. Tanıştığımıza memnun oldum. Benim en büyük hayalim diyor, dünyadaki bütün Pokemon'lar ve bütün insanlarla tanışmak, arkadaş olmak diyor.
I heard about you from my professor.
Senin hakkında bir şeyler duydum Bahadır diyor. Benim babam da Profesör Birch diyor. Seninle arkadaş olabiliriz falan filan diyor ve evet bilgisayarın başına oturuyor. Evet, çok güzel arkadaş olduk cidden. Arkadaş olur olmaz bilgisayarın başına gittim. Çok güzel. Şimdi <laughs> Littleroot kasabasından yukarıya çıkıyoruz ve buradaki küçük eleman bize yukarıda bir şeylerin olduğunu, bir sıkıntı olduğunu söylüyor ve bana yardım edin diye bir çığlık geliyor. Ve Profesör Birch bir Zigzagoon tarafından kovalanıyor. Ve 2 level bir Zigzagoon tarafından arkadaşlar. Evet, 2 level bir Zigzagoon tarafından kovalanıyor.
Şimdi direkt çantaya gireceğim. Burada alacağım starter çoğunuzun belki de tahmin etmeyeceği bir starter olacaktır. Statından dolayı Mudkip'i seçebilirsin diyenler olabilir ya da cool'luğundan dolayı Treecko'yu seçebilirsin diyenler olabilir ama aksine ben Torchic'i seçeceğim çünkü ateş tipi Pokemon'lar benim en sevdiğim türdür. Ve genelde bana kalırsa benim düşüncem en iyi tasarlanan Pokemon'lar genelde ateş tipi Pokemon'lar oluyor design olarak. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Benim görüşüm. Profesör Birch'i kurtarmak için Torchic'i seçeceğim. Fakat ona güzel bir nature bulmam lazım. Umarım Rush Nature'ında veyahut da atağını güçlendiren bir Nature'da çıkar. O zaman başlayalım. Ve Rush Nature'ı bir Torchic'imiz oldu.
Wow!
Mantıklı mı pek bilmiyorum ama yine de alacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Torchic'in özel hamlesi Blaze Kick. Blaze Kick ise special atak mı normal atak mı onun da farkında değilim. Eğer normal ataksa kötü bir seçim yapmış oluruz. Fakat eğer özel atak statında bir hamle ise o zaman iyi bir seçim yapmış oluruz. Fakat önemli değil. Ateş tipi Pokemon'ların zaten genelde aynı su tipi nature'lar gibi rush olması gerekiyor. Çünkü genelde özel atak yaparlar. Yani karşı Pokemon'la temas kurmazlar pek. Şimdi Rush Nature'ımızı aldık. Güzel. Profesör bize dedi ki beni kurtardığın için teşekkür ederim. Beni kurtarmak için kullandığım Pokemon'u sana verebilirim dedi ve Torchic'i bize verdi. Onun dışında bir kızım var dedi. Adı May, onunla tanışmanı istiyorum dedi ve yukarıdaki kasabaya gitmemizi istedi. Şimdi abi direkt hiç uzatmadan buradan çıkıyoruz ve rota 101'e geldik. İlerlemeye devam ediyoruz. Hemen yukarıya çıktım abi. Burada bilmeniz gereken bir şey var. Oldere kasabasına geldik. Bu kasabadan bu elemanla konuştuğunuz zaman size Pokemart'ı tanıtıyorum. Ayağına potion verecektir. Unutmayın bunu. O potion'u alın. Uyanık olun. Potion'ımızı aldık abi. Şimdi ilerlemeye devam edebiliriz. Yukarıya çıkıyorum ve rota 103'e geldik. Torch'a bakıyorum ama Torchic hiç savaşacak durumda değil. Ne leveli fazla ne HP'si. Onu hemen 2 saniye kasacağım. Tamam, şimdi bir kişiyi yendim. Bir tane Pokemon'u yendim ve Torchic 6. seviyeye ulaştı. Yukarıya çıkabiliriz derken aga neredeyse ölüyorduk bir güngüle ya. Canım kırmızı da ama neyse şartlar eşitlenmiş falan diyormuşum şimdi. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Öyle de belki yenebiliriz May'i. Evet, May ile karşılaştık ve bir bakalım diyor. Pokemon found on road. Pokemon 103'teki Pokemon'lara falan derken o anlıyorum diyor. Benim babam diyor sana diyor bir Pokemon hediye etti diyor. Ve şimdi buradayız diyor. Gel hızlı bir savaş yapalım diyor ve savaş başlıyor. May ile ilk savaşımız ve onun Pokemon'u Mudkip. Güzel Pokemon. Mudkip'i de severim. Treecko hepsini severim aslında ama benim için tabii ki de ateş tipi olduğu için Torchic bir adım daha önde. Şimdi bir growl yapacağım. Biraz taktiksel ilerleyelim diye düşünüyorum. Mudkip'in atağını düşürdük. Mudkip bize bir tackle yaptı. Kritik vurdu. Lanet olsun. Yani bir kez atağını düşürdük. Umarım vurabiliriz artık. Scratch yaptım. Tackle yaptı.
Bir Scratch daha yapacağım. Biz de kritik vuralım be. Hadi. Takıl yedik. Kaybetmekten korkuyorum açıkçası ilk savaşı. Bir tane daha vurdum. Kritik yeme. Kritik yeme. Çok güzel. Maç bizde abi. Maç bizde. Güzel. Bot gibi hızlı bir şekilde yenmeyi başardık ve 69 XP kazandık. Torchic de level 7'ye ulaştı ve özel hata hızlı bir şekilde artmaya başladı. Torchic Focus Energy'yi öğrendi. Güzel bir hamledir aslında. Stratejik bir hamledir. Öğretmenizi tavsiye ederim ilk seviyelerde. Kritik vurmanız cidden çok etkiler oyunu. Wow, bu mükemmel. Sen bayağı iyisin diyor ve bize 300 Pokedolar veriyor. May'i de yenmiş olduk. Benim babamın gözünün neden senin üzerinde olduğunu şimdi anlayabiliyorum diyor. İyi bir eğitici olduğumuzdan bahsediyor ve burayı terk ediyor. Biz de hızlı bir şekilde onu takip ediyoruz ki laboratuvara varabilelim. Şimdi Oldera kasabasına tekrar geldik. Buradan aşağıya inmemiz gerekiyor. Hey Bahadır buraya gel diyor. Hızlıca gidelim diyor. Evet gidiyoruz abi. Rota 101'den de aşağıya iniyoruz. Burası çok iyi. Hemen hızlı bir şekilde atlayabiliyoruz. Ve Littlewood kasabasına tekrardan gelmeyi başardık. Çekil lan buradan. Şimdi hemen laboratuvara girişimizi yapıyoruz. Ve Profesör Birch bizi karşılıyor. O merhaba Bahadır diyor. İlk seferde May'i yendiğini duydum diyor. İlk savaşta diyor. Bu mükemmel diyor. That excellent diyor ama ne anlama geliyor tam anlayamadım. May uzun süredir diyor araştırmalarımda bana yardımcı oluyor diyor. May'in eğiticiliğinden biraz bahsediyor. Bu benim araştırmalarımın bir sonucu diyerek bize bir Pokédex veriyor. Ve yüksek teknoloji Pokemon'lar için mükemmel bir alettir falan filan diyor. Lan lavuk Profesör Oak'ın icadını sahiplendi. Cidden inanamıyorum. Ve senin için birkaç hediyem var diyor ve May de bize Poketopları veriyor. Cidden May ve Profesör Birch'e başlangıçta bizi destekledikleri için teşekkür ediyorum. Ve yavaştan kasabayı terk etmeye başlayabiliriz. Littlewood kasabasından yukarıya doğru çıkacağız. Bakalım ve burada annemiz var. Bahadır bekle diyor ve sen babanın oğlusun diyor adamım. Pokemon'larınla çok iyi olacağını düşünüyorum diyor. Birlikte çok iyi bir ekip olacağınızı düşünüyorum diyor. İşte burada tatlım diyor. Senin daha hızlı maceralarına atılabilmen ve ilerleyebilmen için diyor. Running shoes diyor. Koşu ayakkabılarını bize veriyor. İşte B'ye basarak tutulu gidersen daha hızlı gidersin diyor. Tamam. Ama lütfen diyor kendine iyi bak diyor. Eğer bir sıkıntı yaşarsan diyor evine gelmeyi unutma diyor ve annemize de buradan teşekkür edip ilerliyoruz. Ve rota 101'i hemen aşıyoruz. Koşu ayakkabılarımızla hiç vakit kaybetmeden ve Oldela kasabasına girişimizi yapıyoruz. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Profesör Birch'le tanıştık, May'le tanıştık ve ekibimize Torchic'i aldık. Aynı zamanda Pokédex ve Pokeball'da kazandık. Mükemmel bir seri başlamak üzere, haberiniz olsun. Bildiğimiz veya bilmediğimiz her şeyi araştırıp öğreneceğiz. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.